Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi kudsisinde şöyle buyurmaktadır. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için, yarın hemen ölecekmiş gibi de ahiret için çalışınız buyurmuştur. Burada anlaşılan şudur ki dünyada Allah'ın emir ve yasaklarına tutarak yaşamak ve ahiret içinde namazlarımızı ibadetlerimiz yerine getirerek Rabbimizin rızasını kazanmaktır. Yoksa ibadet olmadan, hele namaz olmadan çalışmanın bir ibadeti olmaz. Ahiret günü herkes birbirinden kaçacak. Çünkü orada herkes kendi canının derdine düşecek. Bakın şimdi bile virüsten dolayı kimse birbirine yaklaşmıyor. Neden? Korku var, ölüm var. Dünyada bunun yarısını yaşıyoruz. Ahirette hepsini yaşayacağız.
المساق. فلا صدق ولا صلى، فلا صدق ولا صلى، ولكن.